Sensiz olan bu şehre kar yağıyor şimdi. Aklıma yine sen geliyorsun. Anla işte, her şeyde seni buluyorum. Eski anılar canlanıyor gözümde. Hani böyle soğuklarda gezerdik el ele. Hava ne kadar soğuk olsa da beni ısıtan benliğin vardı kalbimin bir köşesinde. Ellerin vardı ellerimde. Onlar gittiğinden beri, sen gittiğinden beri üşür oldum. Güneşin en çok ısıttığı anlarda bile. Evimin perdesini aralıyorum ve karın yağışını izliyorum. İlk defa kar yağışına bu kadar anlam yükleyebiliyorum. O bembeyaz tanelerin yere düşüşünü izliyorum. Ve yere düştükten kısa bir zaman sonra eğer yerdeki taneler az sayıdaysa nasıl hemen eridiğini. Tıpkı senin yokluğunda birden eridiğim gibi. Ve insanların adımlarını izliyorum karın üstünde nasıl bir iz bıraktığını. Tıpkı senin bende büyük bir iz bıraktığın gibi. Hani önceden biz diye bir şey vardı. Sen giderken B harfini de götürdün. Bana sadece izi kaldı. Şimdi dinliyorum insanların karın üstünde attığı adımlardan çıkan sesi. Tıpkı sen gittiğinde kalbimin haykırışları gibi. Artık biz de seninle kar taneleri gibiyiz. Kar yağarken o kar taneleri asla birbirine değemez. İşte biz de öyleyiz. Her gün benim önümden geçiyorsun, ben sana değemiyorum. Bir bütün olamıyoruz. Biz olamıyoruz. Anla işte sevgili, kar yağışına bile anlam yükleyebiliyorum şimdi. Bir türlü çözemedim gidişini. Sanırım tek doğru olan gittiğin ve bir daha dönmeyeceğin. Senin için aşk, arabaların buğulu camlarına çizilen kalplerin ve üstüne koyulan baş harflerimizden ibaretmiş meğer. Ama şunu da unutma ki sevgili, her kışın da bir yazı olacaktır. Yani gün gelip devran dönecek. Senin kışa çevirdiğin, karlar yağdırdığın bu yüreğe biri gelip güneş olacak. Ve senin karlarını, yani hatıralarının hepsini eritecek. Bu da bir zaman sonra sana acı gelecek. Tıpkı şu an senin başkalarında olduğunu, onlarla hayal kurduğunu, benim sana bütün içtenliğimle söylediğim seni seviyorum kelimesini şimdi ondan yapmacık şekilde duyduğunu ama yine de yoluna benimle değil onunla devam ettiğini duyduğumdaki yüreğime binen acı gibi. Ama senin acın bunun kat be katı olacak. Belin bükülecek, saçlarına karlar yağacak, ciğerin daralacak, nefes alamayacaksın. Bunlar sadece dualarım, senin için beddualarım. Daha ne diyeyim? Ciğerin yansın.
Ciğerin yansın.